Evet canlar, acil para mı istiyorsunuz? Hemen bir kağıda kırmızı kalemle beş iki sıfır sekiz dokuz yedi yazıyorsunuz. beş iki sıfır sekiz dokuz yedi. Ve onu bir elinizle tutuyorsunuz. Diğer elinizle de yarım bardak içme suyu alıyorsunuz. Ve suya şöyle diyorsunuz. beş iki sıfır sekiz dokuz yedi, beş iki sıfır sekiz dokuz yedi, beş iki sıfır sekiz dokuz yedi. Hemen şimdi şu anda hesabıma kolaylıkla acil ve bol para gelmesini seçiyorum. Teşekkür ederim. Oldu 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 diyorsunuz. Ve hesabınıza paraların geldiğini hayal ettikten sonra suyunuzu bir kere de içiyorsunuz. Ve kağıdı da şöyle katlayıp cüzdanınıza koyuyorsunuz ve diğer perşembede, diğer hafta perşembede ne yapıyorsunuz? Kağıdı cüzdanınızdan çıkarıp toprağa gömüyorsunuz. Öpüyorum.